Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wattpad üzerine konuşacağım. Merak etmeyin, ne öveceğim ne söveceğim. Öncelikle Wattpad nedirden başlayalım. Wattpad bir uygulamadır aslında. İnsanların içine girip ister anonim bir şekilde ister kendi adlarıyla bölüm bölüm hikayeler yazdı. Bu bölümlere resimler, videolar, şarkılar ekledi. İnsanların da bunu ücretsiz bir şekilde okuyup yorum yaptığı bir platformdur. Aslında bakıldığında çok mantıklı ve yararlı bir platform. Çünkü kitap yazmak istiyorsunuz ama kitap bastırmak çok zor bir iş. Hem okunacak mı okunmayacak mı bilmiyorsunuz. Aynı zamanda kendinizi geliştirmeniz açısından da çok yararlı bir uygulama. Bu uygulamayı işte indiriyorsunuz. Ondan sonra yazılarınızı yazıyorsunuz. Bakıyorsunuz insanlar beğeniyor mu beğenmiyor mu ilgilerine göre. Zaten çok fazla beğenildiğinde de kitabınız basılıyor. Ki basılan kitapları çok fazla görüyoruz. Yazarlar açısından iyi olduğunu söyledik ama bir de okurlar açısından bakalım. Kitaplar zaten çok pahalılar malum. Ve hani e-kitap okuyucunuz var. Basılı olmasa bile istediğiniz türde aradığınız kitabı bulabiliyorsunuz. Yazarlarla birebir sohbet edebiliyorsunuz. Okuduğunuz kitapları listeleyebiliyorsunuz. Ona göre öneriler sunuluyor size. Onları okuyabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok yararlı bir platform aslında. Bu kadar yararlı bir uygulama nasıl bu kadar çöplüğe dönüşebilir? En çok hakaret aldığı adının şöhretinin kötüye kullanıldığı yer. Yani neden böyle anılıyor? Çünkü kitapların çoğunda şu var. Bir mafya ya da bir mafya oğlu, kızlarımız hep bir masum, iş adamı var ya da hep erkek zengin. Hani genelde kolejde geçiyorlar. Hatta kız burslu, burslu gelmiş, eziliyor. İlk başta nefret ediyor birbirinden, bunun kuyusunu kazıyor. Ondan sonra bunlar aşk yaşıyorlar falan. Sadece sevgili olmuyorlar. Erkek kadını sahipleniyor. Yani onu bir mal olarak görüyor. Sen benim kadınımsın. Sen benden başka birisiyle yapamazsın. Mesela bir kitapta şey geçiyor. Sana biri tecavüz edecekse sadece ben edebilirim. Ve bu basılmış, çok sevilmiş bir kitap. Bir kadının kendini bu kadar küçük düşürmesi, yani küçük düşürülmesine razı olması, bir erkeğin kadın hakkında bu kadar söz sahibi olması ve kadını kısıtlaması, bir erkek bunu okusa aynı şeyi hissetmeyebilir ama bir kadın olarak bu bence sevilmek değil. Yani biri onu yapamazsın, bunu yapamazsın, sen benim kadınımsın diye beni kısıtlayacak. Ben de buna aa beni seviyor yapacağım. Polyannacılık oynamıyoruz. Şöyle de bir şey var. Biz kadın hakları, kadın hakları diye savaşıyoruz. Malum yani yüzlerce kadın öldürülüyor. Neden öldürüldü? Kısa giydi, bana yüz vermedi, benden ayrılmak istedi, benim istemediğim bir şeyi yaptı, arandı, işte bana baktı, istiyordu, rızası vardı gibi sözler. Hani bunlar tecavüzler ayrı, katliamlar ayrı, işkenceler ayrı. Hani bir yanda bunlar oluyor. Bir yandan da bunları okuyoruz.
Bu kitaplar basılıyor. Neden basılıyor? Çünkü bunu okuyan bir kesim var. Yani bu talep alıyor. Hani ne talep alınırsa onun üretimi çoğalır. Kendinizi bir yayın evi yerine koyun. Kitabın içeriğine bakmıyorlar bile. Okunuyor. Bu kadar okuyucusu var. Evet, bu kadar okuyucusu varsa ben bu kitabı basarsam bunu da alırlar diyor. Bu arada Wattpad diyoruz ama çoğunluğu genç kurgu üzerine geçiyor. Bunu okuyan kitleye ergen deniliyor ve biz ergen değiliz, biz ergen değiliz şeylerine giriliyor. Bir ergenin ben ergenim mi kabul ettiğini düşünmüyorum. Ama artık ergenlik biyolojik bir boyut kazandı. Yani on iki ile on dokuz yaş arasındaki insanlar ergen kabul ediliyorlar. Biyolojik olarak bu var. Ama bunları okuyan sadece ergen kesim değil. yirmi beş otuz yaşlarındaki insanlar da okuyor. Ergenler tam böyle bir baş kaldırıda olduğu için işte çocukluk zamanını geride atlatmış ve çocukluk travmaları ergenliğe vurmuş. Hani orada onları dışarı atacak. Bir kendini keşfetme çabasında ve bu yüzden birçok yola sapacak. İyi kötü bu yönlendirmeyle alakalı ama yönlendirmekten kastım sadece ailenin yönlendirmesi değil, arkadaşlarının yönlendirmesiyle bir yerlere gidecek ve yani aitlik duygusu hissedecek. Hani bir yerde durayım, bir şey yap, kaba haliyle bir dala sap olayım diyecek ve bu yüzden birçok arayışa girecek. Bu durumlarda bir örgütlenme olacak, bir gruplaşma olacak aslında. Bu da nereden olacak? Şöyle bir yorum var. Bunları okuyan kesim, yani bu Wattpad'i okuyan bir kesim var hani ve insanlar bu kesimde olmak için, aa bak ben de bunu okuyorum, işte ben de sizin gibiyim, ben de bu akıma ayak uyduruyorum demek için okuyor diyenler var. Ki gerçekten hani tanıdığımda da böyle şeyler var. Sadece diyor çok fazla olduğu için okuyorum. Çok fazla okunduğu için okuyorum. İşte ergen kategorisi bir yere bağlanacak bir şey olacak. Bu tür gruplara giriyor. Yani bunların okuma grupları oluyor, orası ayrı. Bir de okullarda falan bunları okuyan bir grup oluyor. Yani e, ben de ortaokulda böyleydim. Bizim yedi kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Biz bir kitap alırdık. Bu kitap yedimizin elinde dönerdi. Farklı kitap okumayı tercih etmezdik. Neden? Çünkü birimiz farklı bir kitap okusa grubun geri kalanı onu okumayacak ve hani üzerine bir konuşma da olmayacak gibi hep böyle aynı tür Wattpad kitaplarını okurduk, yorumlardık. O, o yüzden bu yoruma biraz da katılıyorum. Hatta günümüzde yani sadece Wattpad üzerine de başka türlerde de, hatta başka ilgi alanlarında da geçerli olduğunu düşünüyorum. Dizilere bakıyoruz. Bu tür saçma sapan, ya ben saçma sapan diyorum. Bu tür diziler çok fazla reyting alıyor. Çok fazla izleniyor. E bunlar izleniyorsa o zaman para kazanmak için insanlar bunları yapacak. Bunlardan devam edecek. Başka ne yapabilir ki? Hani ben çoğu yazarın da e, bu yüzden yazdığını düşünüyorum. Yani yazarın derken tam yazar demek bile istemiyorum onlara ama bu tür yazanlar ya da işte senaristler, yönetmenler, hani bir yerde gerçekten para kazanmak var. Sonuçta nerede istek varsa onu yapıyorlar. Örnekle açıklayayım hatta. Geçtiğimiz aylarda popüler olan bir şey vardı. Bir adam dokuz ay boyunca karnında bebek taşıyor güya, paylaşıyor.
Ondan sonra işte güya doğuruyor. Çocuğu eline aldığında da linçleniyor. Bayağı linçleniyor. Sonra adam açıklama yapıyor. Diyor ki ben diyor dokuz ay boyunca hani bunu yaptım ve hepiniz çok beğendiniz. Yani binlerce, milyonlarca like aldı diyor. Ama diyor şimdi beni linçliyorsunuz, yerden yere vuruyorsunuz. dokuz ay boyunca o zaman niye sesinizi çıkarmadınız, niye beğendiniz diye bir açıklama yapmış. Tam olarak bu. Ondan sonra şey diyorlar, bunlar da parayı kırdı. E abi sen yaptın bunu. Yani bunları sen izledin, sen beğendin. Hani bunları bu hale sen getirdin. O yüzden buna karşı çıkamazsın. Bir dergiden bahsederek ve dergideki konuşmadan bahsederek videomu bitirmek istiyorum. Şöyle ki Uyar Edebiyat diye bir dergi var. E-dergi. Aynı zamanda Twitter üzerinden de söyleşiler yapıyorlar. Yani sohbet odaları açıyorlar. İşte orada sesli bir şekilde, yani görüntü olmadan sesli bir şekilde sohbet ediyorlar. Bazı konular bulup onlar üzerine konuşuyorlar. Orada popüler kültür konusunda bir öğretmen, hatta edebiyat öğretmeni şey dedi. İnsanlar lisede okuması gereken kitapları üniversitede, üniversitede okuması gereken kitapları yüksek lisansta okuyorlar ya da hiçbir zaman okumuyorlar, okuyamıyorlar. Bu da gelişimi yavaşlatıyor demişti. O zaman bayağı şaşırmıştım. Üzerine düşününce çok haklı bulmuştum. Sonra aklıma şey gelmişti. Bilmiyorum denk geldiniz mi? Ben çok fazla denk geldim. Şey oluyor ya böyle, biz küçükken bizim yaşımızdaki insanlar bize daha büyük geliyorlardı. İşte ben bu yaşa geldim, hani büyük durmuyorum falan gibisinden şeyler oluyordu. Ya da işte eski zamanların bizim yaşımızdaki zamanlarına baktığımızda kendimizi daha küçük görüyoruz. Yani küçük görmekten kastım da onlar kadar büyümemek, olgun durmamak diyeyim ya da. Yani bu yorumu yapan çok fazla kişiyi duydum. Bilmiyorum siz artık nasıl düşünüyorsunuz. Ee, sonra şey düşündüm yani acaba bu dünyada artık yani gittikçe böyle ilerlemek yerine geri mi gidiyoruz? Yani bizim daha fazla gelişmemiz gereken yerde biz kendimizi eğlenceye, zaman doldurmaya, zevklerimize verip gelişimi, eğitimi umursamıyor muyuz? Bu arada eğitimden kastım sadece okul, sınav değil. Hani insan kendi kendini de eğitebilir ki asıl eğittiği de kendi kendidir bana göre. Yani okulda ezber yapmışsın yapmamışsın ne fark eder yani, önemli olan sen o okulu bitirdikten sonra hala onlar aklında mı? Neyse, bu gelmişti aklıma. Biz gerçekten artık gelişmiyor muyuz? Her geçen gün daha fazla gelişmemiz gerekirken, çünkü yani elimizin altında her şey var. İstediğimiz kaynağa her türlü ulaşabiliyoruz. İnternetten araştırma yapabiliyoruz. Videolar var. Yani bir konu üzerine binlerce video var. Bu kadar kaynak var elimizde ama bu kadar kaynak varken bile hani bilmiyor olmamız da çoğu şeyi. Bunun sebebi bu mu? Yani aklımda böyle bir soru işareti doğmuştu.
Bu soru işaretiyle videoyu bitiriyorum. Özetlemem gerekirse ben Wattpad platformunu mantıklı buluyorum. Wattpad platformu aslında çok iyi bir platform. Yani insanların yazarlık yapması açısından, kendilerini geliştirmesi, yazma konusunda kendisini geliştirmesi açısından çok iyi bir platform. Ama popüler olanlar ya da bu konuda ün salmış olanlar kötü karakterler olduğu için ya da insanları kötü yola teşvik ettiği için, insanların düşüncelerini körelttiği için kötü bir izlenim bırakıyor. Evet, ona göre çok kötü kitaplar basıldı. Basılmaya devam ediyor. Çok fazla okunuyorlar. Ama bunun yazara, yapımcıya, yayıncıya ya da platforma dayanarak bir hakaret olması mantıklı bulmuyorum. Yani talep var ki yapılıyor. Bu yüzden bunu talep edenlere sormak lazım. Diyeceklerim bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere.